Hocam ana sınıfı net diyorsunuz. Google'a yazdıktan sonra planlarıma giriyorsunuz. Günün planını buradan rahatlıkla kullanabilirsiniz hocam. Öğrenme sürecini dosyaları buradan inceleyebiliyorsunuz. Planlara geri dönüş yapabiliyorsunuz. Buradan aylık plan ve kazanım çizelgelerini buradan görüyorsunuz öğretmenim. Günlük planları da şuradan tıkladığınızda gün gün görebiliyorsunuz öğretmenim. İndirme işlemini toplu olarak buradan indirebiliyorsunuz. İsterseniz gün günde indirme yapabiliyorsunuz hocam. Posterlere geldiğinizde hangi tutulması gereken evraklar mevcut? Burada sınıf posterlerine geldiğinizde hocam öğrenme süreçlerini ya da günün posterlerini seçtiğinizde içini açtığınızda görebiliyorsunuz öğretmenim. Bu tanımlı olmadığı için benim posterler bu şekilde görünüyor. Ve toplu olarak da şuradan indirme yapabiliyorsunuz hocam. Planları satın aldığınızda posterleri de bu şekilde görebilirsiniz öğretmenim.